Haramı sürmeyip bir gün elime, sahibim diyorsan kendi dilime. Adamlık, kadınlık iki kelime, İnsanlık var ise gerisi yalan. Kimseyi kırmayıp gönül aldıysan, doğrunun ardından ayrılmadıysan, iki günlük zevk için kandırmadıysan, ahlakın sağlamsa gerisi yalan. Zalimin peşinde kul olmadıysan, riya mektubuna pul olmadıysan, yalan durağında çul olmadıysan, özün doğru ise gerisi yalan. Makama meyledip aldatmadım hiç, dönüp de bakmadım doğrudan hariç. Fakirin sırtına sürekli kerpiç, yığma yapmadınsa gerisi yalan. Kim ne istediyse gönülden verdim. Gözüm üzerinde olmadan verdim. Yaptığım her işin hakkını verdim. Hak yemem dedinse gerisi yalan. Üç günlük dünyanın malına kanıp, bu dünya bakidir hiç ölmem sanıp, haklı kapısına zorla dayanıp, zulüm etmedinse gerisi yalan. Yediklerin yemediğin önünde, gizli saklı değil ise her günde, bugün olmaz ise mahşer gününde, hesaptan korktunsa gerisi yalan. Helal lokma yiyip helal giydiysen, kimsenin hakkını çalmam dediysen, mazlumun ahını almam dediysen, ara tutundunsa gerisi yalan, gerisi yalan.